Sabah uyandın, bir problem. Ne yapsan eşin seni anlamıyor. Çocuğun okulda sorun yaratmış. Arkadaşın sana bir şey söyledi, değersizlik kattı. Çevrende bir şey oldu. Ya öyle mi ya böyle mi? Bir de dolunay üstüne. Bütün her şey yerle bir. Bu kadar basit mi ya? Gerçekten bu kadar basit mi bizi her şeyin alaşağı etmesi? Senin içinde değil mi? Değişim içeriden başlar dostum. Değişim içeriden başlar. Sen izin vermedikçe kimse senin çizgilerine geçemez. Sen izin vermedikçe kimse seni mutsuz edemez. Bunu fark et artık. Senin içinde, özünde. Sen özünü fark et, sen kendini fark et, içini fark et. Kendini bilen Rabbini bilir. Seni hiçbir şeyin üzmesine izin verme.